TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün yine rengarenk bir konuğumuz var. Bir OLED monitör. Ama oyunculara özel de hazırlanmış. M S I'ın M P G iki yüz yetmiş iki U R X. Hatta tam ismi M P G iki yüz yetmiş iki U R X Q D OLED. Şimdi ismin, monitörün isminde incelemesi gizli aslında. Q D OLED iki yüz yetmiş ikiden de yirmi yedi inç olduğunu anlayacaksınız. iki yüz kırk hertz bir monitör. Evet, dört K çözünürlüklü Q D OLED bir monitörü M S I'ın. on bit görüntü paneline sahip. yirmi altı buçuk diye geçiyor panel büyüklüğü ama bu monitörün sınıfı yirmi yedi inç. yirmi yedi inç kabul ediliyor. Yansımasız ön kaplaması olan gayet güzel, gayet şık bir monitör. Display H D R dört yüz True Black sertifikası var. O VESA'nın sitesinde de bu monitör yer alıyor, onaylı. Ayrıca ama Display H D R modunu menüsünden kapatırsanız alternatif olarak bir de bin nit modu var. Daha yüksek parlaklığa çıkmak için o mod sertifikasız. Driver'ını M S I'ın sitesinden driver'ını kurarsanız bu Display H D R dört yüz falan monitör, e, Windows'ta öğreniyor o değerleri, aktif hale geliyor. Normal S D R hani standart görüntüleri kullanırken, oyun oynarken parlaklık iki yüz elli nit aslında. H D R görüntülerde dört yüz elli nite kadar çıkıyor. İşte de Display H D R dört yüz sertifikası oradan geliyor. Bir de dediğim gibi Peak mod var. bin nit modu var. yüzde üç A P L ekranın ne kadarının beyaz olduğu, ıı, kriteri. Böyle kısıtlı alanda par-, beyaz parlaklığı kullanıyorsanız dediğim gibi böyle bir bin nit modu kullanabiliyorsunuz. Bu zaten H D R parla-, parlaklıkları falan hiçbiri bütün ekranın bembeyaz olmasın ile ölçülmüyor. O modda değil. Hepsi belli yüzde oranlarıyla belirtiliyor. Fansız tasarım. Q D OLED ekranlar biraz daha eski O L E D'lere göre daha parlak ekranlar. Dolayısıyla birer monitörlere soğutucu eklendi. O yüzden arka tarafları biraz daha tombul oldu. Normalde O L E D'in jilet gibi olmasını bekleriz. Ama ayrıca bir de fan konulmamış, fansız tasarım. Kontrast, kontrast oranı bir buçuk milyonda bir. <laughs> Bir buçuk milyona bir. Şimdi bu dinamik kontrast değil. Dinamik kontrast oranı D C R. Şimdi sayı, sıfırları sayamıyorum. Milyara bir falan. O hani çok dikkate alınmıyor monitörlerde. Kontrast oranı bir buçuk milyona bir. Bu da hep söylediğimiz gibi OLED ekranlarda bir piksel siyahsa hiç ışık yok. Hani arkadan bir ışık geliyor da filtreyle o ışığı kapatıyor değil. Öyle olsa gri oluyor ekranlar, OLED olmayan ekranlar.
O L E D'de siyah tam siyah olduğu için siyahla beyaz arasındaki kontrast müthiş değerlerde, işte bir buçuk milyona bir olarak belirtilmiş. Renk gösterimi nasıl? Renk gösterim başarısı nasıl? Adobe R G B renk skalasında, renk gamında yüzde doksan sekiz. D C I P üç renk gamında yüzde doksan dokuz. Bu özellikle içerik üretenleri, Netflix'e falan resmi iş yapanları ilgilendiriyor. S R G B modu yüzde yüz otuz sekiz. Renk gösteriminden yana bir sıkıntısı yok zaten cihazın. on bit olduğunu da söylemiştik. Monitörün kutusundan bir test raporu çıkıyor. Mesela Delta E değeri. Sizin bilgisayardan verdiğiniz renkler ekranda ne kadar doğru gözüküyor. Her zaman bir fark olur. Ona da işte Delta E deniyor. Küçük olması lazım. M S I sitesinde belirtmemiş ama monitörle birlikte verilen raporda var sıfır nokta yirmi beş Delta E değeri iyi. Çok iyi hatta. Ki hani bunun aslında oyuncuları falan ön planda tutan bir monitör olduğunu düşünürsek bu kadar iyi değerler normalde beklemeyiz. Çok iyi. O L E D ekranlarda zaten tepki süresi her zaman iyi oluyor. sıfır nokta sıfır üç milisaniye griden griye tepki süresi. Çok çok iyi. sıfır nokta birleri falan biz O L E D olmayan ekranlarda görüyoruz. İyi falan diyoruz. Bu sıfır nokta sıfır üç. sıfır nokta üç değil. iki yüz kırk hertz destekleyen bir monitör. dört K'da iki yüz kırk hertz görüntü alabiliyorsunuz. FreeSync Premium Pro destekliyor. Hani değişken, e, kare hızı kullanmak istiyorsanız açılıp kapanıyor bu özellik. FreeSync Premium Pro destekliyor. Ayrıca G-Sync'i de FreeSync üzerinden destekliyor. O bakımdan da bir sorunu yok. Oyunculara yönelik bir iki özellik eklemişler. Beklersiniz zaten böyle şeyler olması. Birisi nişangah, Crosshair, Smart Crosshair diye geçiyor. Bir iki şekil seçeneği var. Bir iki renk seçeneği var. Tam ortası yerine başka konuma da aktarabiliyorsunuz. Arka plana göre renk değiştirme falan gibi özellikler eklenmiş. Bir de M S I monitörlerde, oyun monitörlerinde hep olan Optics Zoom özelliği bu monitörde de var. Monitörün ortasında monitörün görüntüye zoom yaptığı bir alan açıyorsunuz. bir buçuk, iki, dört oranlarında. O alanın büyüklüğünü de seçebiliyorsunuz. Shooter oyunlarda bir avantaj. Hani haksız bir avantaj mıdır, <laughs> cheat'e mi girer, o büyük bir tartışma konusu. Gece görüşü var. Yani karanlık yerleri biraz daha aydınlatma falan gibi. Alarm var. Saat, zamanlama timer var. Onun alarmı var. Çok işe yarar mı bilmiyorum. Bu oyuncu modu, işte Smart Crosshair falan gibi şeyleri menüden gezerek ya da M S I'ın yazılımından açabiliyorsunuz. Ya da kısa yol, hani joystick var. Joystick'in bir yönüne direkt oyuncu modunu falan atayabiliyorsunuz. Öyle hızlı erişim sağlayabiliyorsunuz.
Bağlantılar. Bu monitörde iki tane H D M I iki nokta bir bağlantı var. dört K iki yüz kırk hertz destekliyor. iki tane H D M I. Bir tane DisplayPort iki nokta bir A bağlantı var. O da yine dört K iki yüz kırk hertz. Ultra High Bitrate yirmi modunu destekliyor. seksen gigabit demek bu. seksen gigabit görüntü bağlantısı kurabiliyor. Bir tane de Type-C bağlantı var. Type-C bağlantı da dört K iki yüz kırk hertz görüntü destekliyor. Ayrıca Type-C bağlantı tabletinizi, laptopunuzu, telefonunuzu şarj edebiliyor doksan sekiz wattla. Bu iyi. Çünkü bazı monitörlerde o şarj özelliği oluyor ama çok düşük oluyor. on beş watt falan oluyor. Ya on beş wattı işte laptoplar falan beğenmiyor, şarj için yetersiz buluyorlar. Telefon anca tatmin oluyor. Ama doksan sekiz watt oldu mu çoğu güncel laptopun zaten şarjı altmış beş watt falan. Tek kabloyla laptop'tan hem görüntü aktarıp hem de laptopu şarj edebiliyorsunuz. İyi bir özellik. Üzerinde iki tane beş gigabit U S B portu var. A tipi, yani alıştığımız. Bir tane de B tipi U S B portu var. O da monitörü U S B'den bilgisayara bağlamak için, görüntü aktarmak için değil, monitörün yönetimi için, firmware update'i için. Onun gerekli kablosu da kutuya konmuş. Bir tane de kulaklık çıkışı eklemişler. Kulaklığınızı takıp ses alabiliyorsunuz. Kutudan çıkan kablolar enteresan. Şimdi U S B kablosunu söylemiştim zaten. H D M I kablosu çıkıyor. H D M I kablosu sertifikalı. Bu yüksek dört K iki yüz kırk hertz, iki yüz kırk F P S görüntü aktarabileceği sertifikalı kablo. Display kablosu, DisplayPort kablosu çıkıyor. O da seksen gigabit logolu kablo. Çok güzel ama DisplayPort kablosu çok kısa. bir metre uzunluğu ölçtüm. Hani o kadar kısa gelince masanın altına yetmiyor artık. Bizim masada biraz yüksek. Ee, özellikle ölçtüm. bir metre. Niye öyle seçmişler anlamadım. Süper kaliteli kablo ama çok kısa. Böyle kullanırken sorun olmuyor. Ama hem H D M I hem DisplayPort kablosu hem verilmiş hem de dediğim gibi kaliteli kablo verilmiş. Ayağı hareketli. Yine böyle bir monitörde bunu isterdik. Tilt hareketi var. Yani başını öne doğru eğme hareketi. Eksi beş derece artı yirmi derece var. Sağa sola otuz derece dönebiliyor. doksan derece pivot var. Yani dikine kullanma olasılığı var monitörde. Yükseklik on bir santim yüz on milimetre yükseklik ayarı var. Bunlar istediğimiz şeyler. Kabloların geçmesi için ayakta kanal var. Duvara askı da mümkün. Kutusunda da vidalar falan verilmiş. Duvara as ya da kendi ayağınıza bağlayarak kullanabilirsiniz bu monitörü. Profesyoneller için özellikle önemli.
Şimdi OLED deyince tabii O L E D'in ömrü falan gibi konular hemen, e, soru işareti yaratıyor, merak ediliyor. Bu monitör M S I'ın OLED Care iki sıfır paketi kapsamında. Daha önceki incelediğimiz M S I monitörlerde bahsi geçmişti. üç yıl garantiyle geliyor. Türkiye'deki iki yıl garantiden fazla. üç yıl garantiyle geliyor. Bir kere o cebinizde. Onun dışında dört saatte bir piksel yenileme işlevi için monitör sizi uyarıyor. dört kere erteleyebiliyorsunuz. on altıncı saatte diyor ki ben bu panel yenileme yapacağım. Hiç kusura bakma. Bunu yeteri kadar erteledin, artık bunu yapacağım diyor. bir iki dakika. Çok değil ama bir iki dakika monitörünüz kapanıyor. He, uygunsuz bir zamanda kapanmasın diyorsanız o monitör uyardığında arada yapmanız lazım bu işlemi. Bir de TeknoSeyir'i sürekli takip eden, haftalık gündemi takip eden arkadaşlar şunu hatırlayabilirler. Birkaç hafta önce bir haber yapmıştık. M S I bu süreleri uzattı. on altı saat olan süre yirmi dört saate çıkacak. Bu monitöre de güncelleme gelecek çünkü OLED Care iki sıfır kapsamında. Bu on altı saat dediğimiz mutlaka panel yenilemeyi yapma süresi yirmi dörde çıkacak. Mayıs ortasında falan çıkması bekleniyor bu güncellemenin. Bu monitörün firmware'i yazılımla güncellenebiliyor. Birazdan ona gireceğim. Başka OLED koruma özellikleri de var. Onlardan da en azından isimlerini söyleyelim. Pixel Shift, yani görüntüyü sizin gözünüzün fark etmeyeceği gibi bir iki piksel kaydırıp hep aynı pikselin aynı rengi vermesini engelleme. Panel koruma, panel yenileme, demin bahsettiğim özellik. Statik ekran algılama, böyle hiç değişmeyen bir ekran olursa renkleri, ışığı biraz soldurma, kontrol etme. Logo algılama, değişmeyen bir logo varsa onu algılama, onun renginle oynama. Görev çubuğunu açık bırakırsanız onu algılama. Eğer split screen gibi bölünmüş bir ekran sistemi kullanıyorsanız onlar arasındaki keskin bir kontrast olabilir iki alan arasında. Onu algılama ve onu yumuşatma. Böyle koruma özellikleri monitörün hem arayüzünden yönetilebiliyor. Açık bırakmanızı öneririm hepsini. Hem de yazılımla kontrol edip bunları açıp kapayabiliyorsunuz. Bunların şiddetini de ayarlayabiliyorsunuz. Mesela hani Pixel Shift ne kadar kuvvetli olsun. Zaten gözle fark edilebilen pek bir şey değil. İnce ayarını yapabiliyorsunuz. Evet.
Bir joystickle yönetiliyor. Bir Türkçe'de destekleyen kendi arayüzü var. Joystick ve iki tane sağında solunda kısa yol tuşu var. O kısa yol tuşlarına demiştim ya, oyun modu yok, nişangah modu falan atayabiliyorsunuz. İnce ayar kendinize göre yapabiliyorsunuz. Picture in picture, yani buna ikinci bir girdiden görüntü alıp bu ekranın içine verme ya da yarı yarıya picture by picture, bu modlar var. Gerekli bütün hani bekleyeceğiniz özellikler eklenmiş. Bütün bu işlevleri monitörün üzerinden joystickle, joystick ortaya doğru konmuş. Joystickle yapabildiğiniz gibi bir de Gaming Intelligence uygulaması var M S I'ın. Onu yüklerseniz bu bahsettiğim bütün koruma özellikleri, yok kısa yola işlev atama, oyun modları, her moda hani ince ışık ayarları falan yapmak istiyorsanız hepsi Gaming Intelligence uygulamasıyla bunları yapabiliyorsunuz. Ayrıca M S I Center da bu monitörü tanıyor. M S I Center yazılımı. Yine bu koruma özelliklerini falan M S I Center'dan yönetebiliyorsunuz. Aslında söylemeyi unuttum. Şu gör, görünmüyor tabii ki. Monitörün arkasında bir de ışıklı bir bölüm var. Onun da ışığını, rengini, parlaklığını, efektini falan M S I Center'dan siz dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz ya da kapatabilirsiniz. Dışarıdan gözükmüyor. Bu monitörün harici adaptörü yok. Bu benim hoşuma giden özelliklerden. Power kablosu doğrudan monitöre takılıyor. Bir de yerde dolaşan bir kutu daha olmuyor. İyi bir şey. Böyle OLED monitörlerde zaten tepki süresi çok yüksek olduğu için hani iyileştirme teknolojileri var ya, monitörü hızlandırma, görüntüyü hızlandırma teknolojileri I P S monitörlerde gördüğümüz. O, o ayarlar bu monitörlerde olmuyor. Düşünmüyorsunuz. iki yüz kırk hertz'e kadar tazeleme hızı zaten emrinizde. İstediğiniz gibi seçip dört K'da iki yüz kırk hertz pek olacak şey değildi. Artık normal. İsterseniz profesyonel çalışmak için kullanırsınız. Renk gamlarını söz ettik. Özelliklerini söz ettik. İsterseniz işiniz bitirince yüksek kare hızında oyun oynamak için kullanırsınız. dört K olunca zaten renk Q D OLED bir de renkler alabildiğine doygun. Renk konusunda hiçbir sorununuz yok. iki yüz kırk hertz olunca hız konusunda bir sorununuz yok. yirmi yedi inçte ben daha önceki incelemelerden hatırlarsanız yirmi yedi inç, yirmi sekiz inç bence çok ideal büyüklükler. Monitörün başında oturduğumuz için daha büyüğü görüş alanından fazla oluyor. yirmi yedi inç çok bana bilgisayar başında çalışırken ideal geliyor. yirmi yedi inçte dört K'da küçücük pikselleriyle çok ideal bir kombinasyon bence. yirmi yedi inç dört K iki yüz kırk hertz. Beni <laughs> tatmin eden bir kombinasyon. Bu arada yine ondan da bahsetmeden geçmeyelim.
Bu monitörü denediğimiz, görüntüleri verdiğimiz bu masaüstü bilgisayar M S I üretimi. Hani M S I parçalarıyla üretilmiş bir yerde toplanmıştan öte M S I'nin fabrikasında M S I'nin kendi ürettiği bir masaüstü bilgisayar. M P G Infinite X üç A I adı böyle. Intel'in Z sekiz yüz doksan Yonga setine sahip. Core Ultra yedi iki yüz altmış beş K işlemciyle otuz iki gigabayt D D R beş bellekle depol-, S S D depolamayla geliyor. Yine M S I'ın dört bin yetmiş Ti Super ekran kartı var. Bana ilginç geldi. Tamam, M S I parçalarıyla bilgisayar toplayıp satan Türkiye'de bir sürü firma var ama bu makinenin fabrikasyon M S I üretimi olması ilginç geldi. Bütün ışıkları falan M S I Center yazılımından kontrol edilebiliyor. Tabii her şey M S I olunca bir avantaj, tek bir yazılımla kontrol edilebiliyor. M P G Infinite X üç masaüstü bilgisayar ve M S I'ın M P G iki yüz yetmiş iki U R X Q D OLED, OLED monitörü. elli bin lira kadar fiyatı var. Birazcık yirmi yedi inç OLED piyasasını araştırdım. Şimdi yirmi sekiz yirmi dokuz bin liraya da yirmi yedi inç O L E D'ler var ama dört K değiller. dört K, yirmi yedi inç dört K OLED bu şartları koyunca fiyatlar yükseliyor. Çok da seçenek kalmıyor. Bu monitör elli bin lira civarında. Rakipler de zaten benim gördüğüm kırk sekiz bin falan gibi dolaşıyorlardı. Çok büyük bir fiyatlarda uçurum yok. Dolayısıyla hani orada özellikleri karşılaştıracaksınız. üç yıl garanti önemli. Onu bir avantaj olarak M S I'nin hanesine yazacaksınız. Ayrıca M S I bu işi uzun zamandır yapıyor. Dolayısıyla bu OLED Care paketi falan oldukça olgunlaşmış durumda. M S I Center yazılımı monitörü tanıyor, bu özellikleri açıyor falan. Daha olumlu bir kullanıcı deneyimi var. Olgun bir kullanıcı deneyimi var. E, OLED hala ucuz değil tabii ki. Tek ben ucuz, ben bir monitör, yirmi yedi inç monitör istiyorum diyorsanız, biraz yüksek kare hızı olsun diyorsanız tabii ki I P S monitörler çok daha cazip fiyatla. E, ama OLED'de hani bir yan yana koyup çalıştırdığınızda ya güzelmiş, o renklerin dolgunluğu, görüntünün genel olarak keskinliği ya güzelmiş dedirtiyor. Ben hep söylüyorum, OLED monitörlerde bir görmeniz lazım. Bizim incelemelerimiz falan size o deneyimi tam aktaramıyor. Bir görüp kararınızı öyle vermenizi öneririm. Evet, M S I, M P G, M P G nasıl okursanız iki yüz yetmiş iki U R X Q D OLED yirmi yedi inç iki yüz kırk hertz dört K OLED monitör. TeknoSeyir'de tekrar görüşmek üzere.